Evet, herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Ablamla beraber Şefur'a geldik. Yarın anneler günü malum. Bir şeyler bakacağız böyle birkaç mağazaya. Ablam da burada.
Merhabalar. Hayırlı hafta sonları.
Aynen, herkese güzel bir hafta sonu olsun inşallah. Burası Tefal de getirmiş. Blender. Ama tencereler şurada. He, genel mi bakıyorsun? Tamam. Ablamın kullandığının siyahı arkadaşlar. Senin böyle kabın var mıydı abla? Şundan.
Var tabii üstünün ayrıyeten.
Bak kaç lira olmuş? Peşin 3900, taksitle 5200. Benim de şu hoşuma gitti. Kendim anneler günü hediyesi alacağım. <laughs> Yaren bana yazık bir şeyler bakıyor ama şu çok hoşuma gitti. Eğer şunun şöylesi olsaydı. Aa, neyse, beyefendinin işi var. Bu arzum, ben bunun aynısını böyle tefalini istiyorum. Aysun'da var, o çok memnun. Arzumlar var. Şunun aynısı tefal olacak ama tefal istiyorum ya. Neyse, amacımızı açtık yine. Ablam nerede? Ablamın yanına gideyim. Buradan çıkıyoruz. İstediğimiz gibi bulamadık. Ablam da menekşe aldı bu arada. Allah'ın emri. Şimdi kesin Aksu Home'a uğrayacağım değil mi?
Hangi?
Bu arada Aksu Home'da geçen Ankara'dan gelip de benim peluşlardan alan arkadaşım selamını aldım. Aleyküm selam. Tabii ki mutlu oldum. Benden görüp de gelmiş. Benim de selamımı söylemiş. Oradaki arkadaş selamı söyledi bana. Peluştan almış yatak odasına aldığımız. Hı hı. İnşallah. Şimdi oraya da bir bakalım. Demin gireceğiz dedin. İstemiyorsan girmeyelim. Ha tamam, ben sen istiyorsun diye. Girmeyelim, tencere işini halledelim. Ay üstüm başım. En son neredeydik, ne çektik hatırlamıyoruz. Şimdi Japon pazarına geldik. Aksu'da çekim yapmadık galiba.
Evet Şeyde de yapmadık.
Aynen yapmadık.
Şefur'da yaptın mı?
Az bir şey. Öyle arkadaşlar. Şimdi buraya da bakalım, artık burada seçeriz diye ümit ediyorum. Hadi bakalım.
Ona göre karar vereceğiz.
Hadi bakalım. Sosluklar gösteriyor da şu kulaklılar güzel. Şunlar ne kadarmış? 35 lira tanesi. Şimdi şöyle bakalım tencere taraflarına. Çok güzel şeyler var da işte annem tencere istedi diye. İstemedi de.
İstemedi.
Ha, tencere düşünüyorum dedi.
İhtiyacı var diye.
Ha. Biz de ihtiyacı olan bir şey olsun istiyoruz. Şöyle bir bakalım da. Benim baktığımda şu arkadaşlar, böyle kapaklı ama gayet ağır ve güzel. Bunun böyle gold oluşu hoşuma gitti. Ya biz bu sene hani ihtiyacı varsa, kapağı da ağır abla. Ya ihtiyacı olan şeyleri almak istiyoruz.
Ya da başka bilmiyorum. Bir bakalım ablamla da. Şöyle bir şey var. Şöyle kapaksızlar öyle istemiyorum. Biraz daha bakalım mı? Ben şimdi ablama dedim ki benim aldığım hani üçlü tava var ya böyle 32 yok kaçtı santimleri, öyle bir şey mi alsak dedim ablama. Ablam da bu anneme daha kullanışlı olur. Böyle kalan yemekleri de koyar. Yani öyle düşündük.
Aynen öyle. Bence de.
Arkadaş da şunu çok önerdi. Anneler günü için böyle gelmiş. Paçinin çok da sattım abla dedi.
Aslında güzel.
Böyle üçlü.
Hı?
Nasıl? Bir bak bakayım. İyi mi?
Güzel valla.
Şunu bir kaldırsana. Çok hafif mi? Nasıl?
Güzel kız. Aa, baksana bir tutsana.
İyi mi?
Sen de be.
Bana bak, kapağı tut.
Hı?
Aynen. Şimdi buna bakıyorum çünkü hem kapaklı oluşu güzel, artan yemekleri falan da koyar. Şöyle. Bir de bunun böyle gold oluşunu da beğendik. Hanımefendi geçecek misiniz?
Geçecek misin sen ben?
Engel olmayayım da.
Buyurun. Bir tane daha var.
Annemde şey de var, silikon tutmalı şu büyüğü.
Bu.
Ha, o da var. Üçlü böyle.
Çok güzel.
Değil mi? Benim hoşuma gitti. Kapaklı oluşu benimkinden. Bu benimkinden daha şık hem de. Kapakları ne kadar ağır.
Hmm. Buna bayılır anne.
Ablamla bunu seçtik. Ablam iki tane tencere, ben de böyle üçlü seti alıyorum.
Böyle. Aynen.
Elif de söylemiş aslında. O da böyle yumurta tavası gibi bir şey mi alsam demiş ablama.
Hmm. Olsun ne alırsa. Ben dedim gerek yok dedim.
Yani he. Ya maksat gönül almak ya. Yoksa şey değil tabii ki. Öyle değil mi? Annem şimdi bir beklentisi var mı?
Yok da ama olsun.
Ama yine de böyle şey yapıyor. Anne yarın geliriz diyorum. Tamam kızım diyor. Öyle işte arkadaşı bekliyoruz. Tencereye bakıyor da bana o...
O nereye gitti?
Bilmem. Seninki bir tanesi burada değil mi? Ya da bizi mi unuttu?
Şey bize bakabilir misiniz?
Buraya çıkarmış bir tanesini.
Hı hı.
Böyle olsun dedik bu anneler gününde de inşallah sağlıkla kullansın. Bu da Şuşu'nun bana hediyesi.
Hı hı.
Çok kızdım ama aldı, evde gösteririm.
Şunlardan almadım.
Hangisi? Evet, ha, onu da söyle.
Bunlar çok güzel ama bunlar annem silikon tutacakları var.
Kayıyor.
Annem bunları kullanamıyor. Annemin tavası var bundan. Kızınca bir de bunlar çok kayıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yeşili var bundan.
Heh, benimki çok kayıyor.
Bunu da kullanamaz.
Evet.
O yüzden bunlardan almadım.
Aslında şu renge de baktı ablam.
Bu renge de baktım.
Ama sonradan dedik gri.
Ama buna karar verdim ve çok güzel.
Sapları falan. Evet.
Sapları falan da şey ağaçtan güzel.
Hı hı.
Hoşuma gitti.
Bir o boy, bir de pilavlık şu boy.
Bir boy, bir de pilavlık şu orta boy.
Güle güle kullansın inşallah.
İyi günlerde kullansın.
Sağlıkla.
Amin.
Ben bir de yarın öbür gün geleceğim buraya. Bir hediye işim var. Ona bakacağım. Ben de diyorum müziği nasıl oldu kıstılar abla. Bak sarılardan değişik gelen var mı?
Varmış Yeşo.
Arkadaşı bekliyoruz ya. Ne o abla?
Şurada tencereler.
Evet, şimdi kısa bir yemek molası. Şöyle ikişer tane lahmacun söyledik ablamla <laughs> beraber. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Bugün böyle lahmacun yiyesimiz geldi. Değil mi şu?
Evet.
Kesmişler de. Bunu bir evde yapmadım. Bak yapmadığım bir bu.
Yaparız aslında.
Aslında evet.
Biz şey raftayken yengemler falan yapardık ya.
Değil mi? Hadi afiyet olsun abla.
Sağ ol canım.
Gerçekten yorulduk.
Ay.
Şimdi son Aksu'ya girdik. Burada da ablam sevdiği bir komşusuna hediye bakacak. Ama aynen.
Anneler günü.
Ya
Çiçek hediyesi bakacağım. Yani bir de sevdiğim için ne bileyim.
yarım elma gönül alma.
Aynen.
Yanlış geldik yalnız.
Olsun, fark etmez.
Neyse bir kat ineriz arkadaşlar. Hadi geç abla.
Ay.
Ama gerçekten yorulduk ya. Ama hallettik sayılır hediye işlerini. Bir kat aşağı inelim hadi bakalım. Şimdi buradan Dilekçiğime selamlar. Bir arka tarafta o da kızıyla hediye bakıyor.
Çok tatlıydı maşallah.
Öpüyorum evet. <laughs> Selam istedi. Ben de buradan tekrar selam yollayayım. Şimdi ablam ufak bir hediye aldı. Hayriye abla bize geçen havlu almıştı ya. Ben de böyle yarım elma, gönül alma bir şeye bakıyorum. Bak sarı tabaklardan burada yok abla. Ablam böyle ayaklı aldı.
İşte bunlara bak.
Bakayım. Ana. Şey, borcam değil mi? Evet, ateşe dayanıklı diyor bak.
Evet.
Ateşe dayanıklı tencere diyor.
Tabii ya.
Diyorum Hayriye abla bana geçen havlu almıştı ya pazardan.
Evet, aynen.
Ben de böyle ufak bir şey alacağım. Ama burada bak o gold tabaklar vardı, kalmamış.
Aynen.
Hatırlıyor musun? Küçük pasta tabağı vardı.
Evet. Aynen.
Ay artık hediye mediye gidemem. Aslında oralarda belki de vardı da. Bakalım birazcık daha da. Çarıkmış kız, ben bunu çalık biliyordum.
Hayır, çarık.
Arkadaşa poşetleri bıraktık. Poşetlerimiz burada. Arkadaş dedi ki 7.30'a kadar <laughs> gelin dedi. Saat 7 de bir yere gitti galiba. Elimizde daha da poşetler var. Hadi bakalım. Evet, akşam ettik. Elimdeki poşetleri arabaya koydum. Eve çıkaracaklarım da var. Yaren de çarşıya gitmişti ama o çoktan geldi tabii. Şimdi BİM'e gidiyorum. Dondurma alacağım. Biz araba, ay motor geçsin de. Biz valla bu kaçıncı paket Twister yiyoruz bilmiyorum da. Yaren de ben de seviyoruz. Onu alacağım. Yaren bir tane soğuk kahve istedi. Daha sonra etimek istedi. <laughs> Kendi unutmuş. Ablamla da ayrıldık. Yarın Allah'tan bir şey çıkmazsa sabahtan anneme gideceğiz inşallah. Öyle işte arkadaşlar. Bak buradaki erikler hiç kalmamış. Şeydi ya, dolu dolu erik vardı ya, çocuklar hepsini yemişler. <laughs> Evet, bugünü de bitirdik. Evde buluşuruz o zaman. Ay, şunu çekeceğim, şu sandalyelere bayıldım. 549. Ay çok güzel, baksanıza. Şöyle yakınlaştırayım. Nasıl güzel. Çok güzel. Bu da güzel ama şu daha güzel. Saat 8, eve yeni girdik. Bugün normal şartlarda başka planlarımız da vardı hani. Ama onları artık yarın halledeceğiz inşallah. Vallahi arkadaşlar bu mantar olan ve tırnak batması olan parmağım böyle çok dolaştığım zaman aşırı ağrı yapıyor. <laughs> Suratımdan da anlıyorsunuzdur. Aslında ablama diyorum ki biz normalde daha çok geziyoruz. Daha fazla böyle oraya buraya yapıyoruz. Bu kadar yorulmuyoruz ama bugün böyle zaten 2-3 gündür bende var da bugün daha bir böyle yorgunum. Neyse şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi enerjim yükselsin.
Bu senenin ilk anneler günü hediyesini kimden aldım? Ablamdan aldım. Ne kadar alma desem de ben geçen çok beğenmiştim. Böyle bana fiyatı çok uygun geldi. Çeliği çok güzel geldi. Bugün de baktım duruyor. Ablam bir baktım paket yaptırıyor. Dedim sen onu kime paket yaptırıyorsun, sen karışma dedi. Vallahi ne desem de ikna edemedim. Şöyle iki tane boya, geçen soranlar olmuş. 8.0 arkadaşlarım. İki tane de solüsyonu var. Aa, 9'luk vermiş. Buna 9'luk mu oluyor ki? Ben sanki 6'lık mı alıyordum? Koyuya mı 6 oluyordu? Ay parmağım nasıl acıyor şu an. Ben de ablamın hediyelerini paket yapacağım. Bir de şimdi bugün onun yanında almadım. O hasır tepsilerden beğendi. Onu da koyacağım içine. Yarın anneme gideceğiz. Büyük bir olasılıkla oraya getirir miyim ki? Akşam ezanı okunuyor aziz Allah. Ben gördüğüm halde bir de paket yaptırdı ablam. Yaren de bir şeyler hazırlıyor kendine. Şunu ay ne kadar bantlamışlar. Evet, epeydir istediğim bir şeydi ki bu marka hiç kullanmadım ama bakın çok güzel günlük bir çay. Daha önce biliyorsunuz alacaktım. Gülay'ın orada 2000 miydi? 1750 miydi? Çarşıda baktım öyleydi ama bunun fiyatına şaşıracaksınız. Kendi de böyle minnoş minnoş, tam bize göre. Biz çekirdek aileyiz ya. Hatta birazdan yıkayacağım ve bu akşam tabii ki de ilk çayımı bununla içeceğim. Önceden var ya bir şeyler aldığımda böyle saklıyordum. Temiz dursun. Biri gelince kullanırım. Öyle bir dünya yok. Yarına garantimiz var mı? Şurada bir saat sonraya garantimiz yok. O yüzden kullanalım. Her şeyimizi kullanalım. Bakın. Çok tatlı ya. Oradaki arkadaş da, yani Aksu'daki arkadaş artık beni tanıdığı için hemen hoş geldin abla diyor. Geciktin diyor bugün diyor. Dedim anca gelebildim. O da çok beğendi. Ağır arkadaşlar. Önemli olan o. Ya bir de şimdi ben Schäfer'dan aldım. Biliyorsunuz hani bu tarz şeyler bence beyaz eşyada, bu hani günlük kullandığımız ürünler de kesinlikle şans işi. İki kapaklı. Bakın böyle gold. Tam Yaren'le bana göre. Barış'a bilmiyorum bu çay yeter mi? Ama çok tatlı ya. Ekrandan şimdi siz bir tık daha büyük görüyorsunuz. Ama şöyle bakın. Nasıl arkadaşlar? Çok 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 beğendim. Ay bu büyük kapakmış.
Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Işıl ışıl. Şurada Vivaldi yazıyor. Ben bunu nerede gördüm? Ya BİM'e geldi bu marka ama fiyatını da söyleyeyim çünkü ben ablamın yanındaydım. 600 veya 650 TL'ydi. Fiyatına göre ağır, kaliteli ve gerçekten güzel. Özellikle süzgeçli istemedim şurasını. Çünkü öbüründen <laughs> biliyorsunuz neler çektiğimi. Şimdi Yarenciğime de göstereyim. Allah razı olsun. Kesesine bin bereket. Aslında ben hani almasını istemedim. Çünkü ben ona ufak tefek bir şeyler aldım. Yarım elma, gönül alma. Bir de gerçekten ablam her zaman annelik yaptığı için bugün şimdi arabada diyor ki sabah seni izledim, beni ağlattın diyor, çok duygulandım diyor. Dedim duygulanma, o sözler gerçek yani. Her zaman bir küçük anne oldu bize. Çünkü biz hani anlatmışızdır, zamanında annem çok hastalıklar çekti. Gerçekten hani böyle bayağı bir çektik biz de. Oradan oraya, oradan oraya. Beni annemin arkadaşı alıp bakmıştı. Ablama, erkek kardeşime, dayımın hanımı, Yurdanur yengem bakmıştı. Biz bayağı böyle şey büyüdük hani. Nasıl diyeyim? Annemin hastalıklarından dolayı zor günler geçirdik aile olarak ki bin şükür, çok şükür bugünlerimize. O yüzden ablam o zamanlardan beri küçük annemiz. Ondan böyle bana çok güzel bir hediye. Yakından da göstermeme gerek yok sanırım böyle. Şimdi birazdan bununla güzel bir çay demleyelim. Allah ablamın da eniştemin de kesesine bin bereket versin. Allah çok versin inşallah. Evet arkadaşlarım, hediyemizi açtık, güzel yıkadık. O esnada eşim görüntülü aradı, onunla konuştuk. Normalde akşamları böyle büyük bardakla sevmiyorum ama şunlarla şöyle görüyor musunuz? Böyle kuru yemiş koymak istedim. Bunları böyle almıştım ya. 101'den aldıklarımı daha kullanmadım. Şimdi bunlarla bunlar yakışır dedim. Evet, çaydanlığımı deniyorum. Şöyle altını sileyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Vatana millete hayırlı olsun şöyle. Şakır şakır aksın bakalım. Olsun. Akıtma falan yok maşallah, subhanallah. Deneyelim dedim. Şimdi şekerimi koyayım. Yaren çay istemedi değil mi? Yaren çay istemedi. Evet, şeker koyuyorum. Gözünüzü kapatın. <laughs> Ama kaşık çok büyük değil bakın. Onu hatırlatayım. Evet arkadaşlarım, şöyle göstereyim. Şöyle normal ışığı da açmadım. Tencereleri yıkadım. Yaren bir şeyler yapmıştı. Tepsi yıkanacak sadece. Şu güzelliği de göstereyim size. Altını kapatmışım yalnız. Heh, altını şöyle. Nasıl gözüküyor? Nasıl şık değil mi? Nasıl güzel. <sighs> Öyle bakalım. Bana afiyet olsun.
Oy benim canlarım, inşallah hemen solmazlar. Dün akşam videomun kapanışını yapmamışım. Videoya devam etmemişim. Biz bugün başka bir videoya başladık. Dolu dolu bir gün geçirdik. Allah nasip ederse sizler onu salı günü izleyeceksiniz. Anneler gününü kutladık. Anacığıma hediyesini verdik. Çok güzel bir gün geçirdik, öyle söyleyeyim. Şimdi burada radyomu açayım. Ne yapayım? En son dün akşam çay demlemiştim sanırım. Çay doldururken sizlere çekim yapmışım. Ondan sonrası yok. Ne kadar yorulduysam. Şimdi o zaman güzel bir kahve yapalım. Biraz böyle başım ağrıdı. Şans mı getirir artık bilemiyorum. Kuş pisletmiş arkadaşlar. Ama nasıl güzel değil mi? Nasıl güzel. Baksanıza. Camların pisini görmeyin. Siz manzarayı görün. Işığı da açmadım. Şöyle bir kişilik yapıyorum. Yaren de şu kahveyi çok seviyor. O da öğlen bunu yapmış kendisine. Hadi bakalım. Şimdi şu fincanla yapacağız. Çiçeğimizi de almışız buradan. Büyük bir tane. Şu an bu kahve bana çok iyi gelecek. Biraz loş oldu. Işığı da açmadım ama. Evet. Şöyle. Şimdi alıyoruz. Karanlıktan şöyle gün ışığına, aydınlığa gidiyoruz. Ay takıldım az daha. Evet bakalım. Şimdi radyoyu kapatmıştım hani telif gelmesin diye. Tabii ki açıyoruz. Şansımıza. Ay hadi bakalım. Evet, ben kötüyüm ama manzara kurtarıyordur beni diye düşünüyorum. Vallahi böyle uyudum, uyuyacak gibiyim. Ama dedim kapanış yapayım, akşam saatine kalmasın, videomu yüklemeye alacağım. Dolu dolu bir iki gün geçirdik. Tabii ki sizler şu an bir tanesini izleyeceksiniz, bir tanesini daha sonra izleyeceksiniz. Böyle bu hafta sonu hiç dinlenemedik. Ablam da aynı şekilde, o yazık bir de yarın işe gidecek. Ama her şey çok güzeldi. Sevdiklerimizle beraber olalım da böyle her günümüz koşturmalı ve dolu dolu geçsin tabii ki de. Biz keyifle çektik. Umarım inşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Hediye seçimlerimiz vardı. Gezdik dolaştık derken bir günün bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım var. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Vedamızı yapalım. Ben de dinlenme faslına geçeyim. Arkadaşımdan haber bekliyorum. Eğer bakalım ayarlayabilirsek dışarıda bir buluşma yapacağız. Güzel bir akşam geçireceğiz diye planlıyoruz. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Umarım inşallah çok güzel bir hafta olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle sizleri seviyorum.